Kriz dönemleri yatırım yapmak için mükemmel fırsatlardır. Yatırım yapmanın şimdi tam zamanı. Bütün bu söylemler size bugünlerde işleri oldukça kesat olan bir emlakçının klişe söylemleri olarak gelebilir. Ama ben matematiği severim. Matematik olarak bu dönemin neden sizin yatırım yapmak için doğru bir zamanda olduğunuzu açıklayacak verilerle bugün bu konunun altını doldurmak istiyorum. Evet, bugünün konusu şu: bugün ev almak için, bugün gayrimenkul yatırımı da yapmak için çok doğru bir zamandasınız. Peki madem öyle, bu konunun altını dolduracak hem söylemsel savları hem de matematiksel modellemeyi kurgulamaya başlayalım birlikte. Şu anda piyasa iki baskı altında. Baskılardan bir tanesi fiyatların yukarı çıkması noktasındaki bir baskı. İnşaat sektöründeki maliyet artışları. Özellikle de bu maliyetlerin dolara endeksli bir enflasyona maruz kalması sonucunda bugün bir inşaatın maliyeti yapı vasfına göre 25.000 TL metrekare ile 50.000 TL metrekare arasında değişmeye başladı. Yapılan yapının vasfıyla alakalı, çok katlı veya tek katlı olmasıyla alakalı, kullanılan malzemelerle alakalı biz vasat senaryodan gidelim ve 25.000 TL üzerinden, yani 750 dolar üzerinden bir projeksiyon ortaya koyalım. Bugün 1 metrekare inşaatı yerinde nihai olarak tesis etmenin maliyeti 750 lira. Bunun müteahhite aşağı yukarı maliyeti bunun iki katı kadar. Çünkü %50, %40 kat karşılığıyla yere almış bir müteahhit eğer 100 metrekare bir yer satılabilir alan kendine yapıyorsa 100 metrekare de bununla ilgili arsa sahibine yer yapıp teslim etmek zorunda. Dolayısıyla kendi satılabilir maliyetini mal ettiği fiyat bunun yaklaşık iki katı, yani 1500 TL. Bunun finansman boyutunda, fırsat maliyetleri boyutundaki açılımını, iz düşümünü düşündüğünüzde de bugün 60.000 TL'den aşağı bir müteahhit kendi yaptığı daireyi mal etmekten uzak bir duruma, uzak bir noktaya gidiyor dolar olarak meseleyi irdelediğimizde. Buna mal eden müteahhit ne kadarlık bir sermayeye katlanacak ve bunun sonunda ne kadar kar etmek isteyecek dersiniz? Yani en vasat rakamlarla bugün metrekaresi 80 bin liradan aşağı bir ürünü sattığında kendini muhtemelen fırsat maliyetlerine göre, girdiği riske göre kazandığı paraya baktığında bundan daha aşağısını havanda su dövmek olarak görecektir. Belki işini devam ettirmek, ekiplerine iş vermek, sürdürülebilir kılmak için işini Buna katlanacaktır ama bunun dışında bu maliyete girmese, o sermayesini götürse, bir yere yatırıp beklese, alternatif alanlarda değerlendirse, vadeye koysa da benzer bir kazancı sağlayacağı için bundan daha aşağı bir maliyetle kendine yaptığı ürünü satma konusuna ikna edemeyecektir. Bu da 100 metrekare bir kullanım alanı olan dairenin bugün Türkiye'nin herhangi bir köşesinde aşağı yukarı 7 ila 8 milyon bandında satılacağı yeni rakamlarla anlamına geliyor. 3 aşağı 5 yukarı parmak hesabı bir hesapla söylüyorum. Peki şu anda piyasaya baktığınızda diğer taraftan benzer asetlerin 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon bandında satan bir sürü insan olduğunu görüyorsunuz. Neden bu rakamlar konuşuluyor? Neden bu rakamlar telaffuz ediliyor? Neden insanlar yenisinin mal edildiğinde satılacağı rakamlarla ilgili değil, bugünkü bu rakamlara razı olmak zorunda kalıyorlar? Çünkü maliyetler diyor ki bu fiyatlar artmalı. Piyasadaki finansın ulaşılabilirliği, arz talep dengesi, talep edilene göre arzın fazlalığı diyor ki hayır kardeşim bu fiyat yemez. Bu fiyatlara alıcı bulamazsın. Zaten 4,5-5 dediğinde potansiyel bir alıcı çıkmıyor. Kalkıp bir de bunu 7'ye 8'e çıkarttığında hiç alıcı bulamazsın. 7'ye 8'e satan müteahhit neden bunu böyle satıyor veya niye böyle ürünler var? Bunun birkaç tane sebebi olabilir. Bunlardan bir tanesi aslında insanlar kendi variyetlerini ve yapabilme kabiliyetlerini, ticaret kabiliyetlerini hesaplarken, örnek veriyorum, bir sarraf sene içinde toplam kaç kilo altın almış, kaç kilo altın satmış, ne kadar para yatırmış, ne kadar para kazanmış, bu ikisinin arasındaki fark ne kadar, ne kadar matraha göre kar etmiş, buna bakmaz. Onun için önemli olan o değildir. Onun için önemli olan 3 kilo 750 gramlık bir altınla sermaye olarak yıla başlaması, 4 kilo 300 gramlık bir altınla sermaye olarak variyetini tamamlaması kar zarar hususunda onun için mihenk taşıdır. Müteahhitlere de bakacak olursak, onlar bu konuyu nasıl düşünüyor diye irdeleyecek olursak, evet, eski maliyetlerinden yaptıkları, döktükleri beton, aldıkları demir, bunun karşılığı olarak bugün aldıklarında çok makul karda ya da kafa kafayla paraya dönme isteklerini görebiliriz. Ama bir taraftan onlar da şunu biliyor ve farkındalar ki 3000 metrekare bir inşaat yaptıklarında, teslim ettiklerinde, sattıklarında ellerine aldıkları sermaye ile yine 3000 metrekare bir inşaat yapabilme kabiliyetlerini kaybediyorlar. Bugün birazcık daha satma konusunda ve yapma konusunda daha isteksizler ve bu fiyatların maliyetler yukarı doğru çıkmasın derken, kardeşim yukarı doğru çıksan kime satacaksın? Satmak istiyorsan bu fiyatlara katlanacaksın noktasında baskılıyor. Bu iki baskı birbirine orantısına göre belli bir yerde fiyatlar seyrediyor.
Peki bugün fırsat neden fırsat? Ev almak için neden fırsat? Gayrimenkul yatırımı yapmak için neden fırsat? Biraz bundan bahsedelim. Bunu da yine matematik üzerinden gidelim. Diyelim ki bugün 4,5 milyon TL'ye satılık bir dairemiz var. 110 metrekare brütünden bir daire satışta ve biz bunu almakla ilgili aklımızdan geçiriyoruz. Yine diyelim ki bunun 2,5 milyon TL'si bizim öz sermayemiz ve 2 milyon TL'sini de finanse etmek zorundayız. Elbette bu baskıyı yaratan unsurlardan bir tanesi şu: İnsanların bunu alırken finanse edebilme ile alakalı öz sermayeleri dışında finansa ulaşımları ve finans maliyetleri de çok yüksek olduğu için insanlar alım konusuna çok daha çekinceli bakıyor. Bu da fiyatların aşağıda kalması noktasında bir baskı oluşturuyor. Elbette bu hep böyle devam etmeyecek. Ama bugün alım yaptığınızda, bugün bir adım attığınızda 4,5 milyon liralık daireyi 2,5 milyon lirası cebinizde, 2 milyonu finanse ediyorsunuz. 2,99 faiz oranıyla finanse ediyorsunuz. 2 milyon TL finanse ediyorsunuz. Denkleminin sonucu aylık ödemeniz gereken rakam karşınıza 61,5 bin lira aylık ödemeniz gereken rakamla ilgili bir sonuç çıkartır. 7 milyon 424 bin lira toplam 120 aylık vadenin sonucunda 120 aylık bir projeksiyonda buradan aldığınız krediyi 2 milyon TL'yi 7 milyon 424 bin lira olarak ödersiniz. 2,5 milyonda baştan kendi sermayenizi harcadınız. Bugünkü alım güçlerini hesaplamıyorum. Basit bir parmak hesabı yapıyorum size. 9, 3 aşağı 5 yukarı yakın eşittir. Bugün aldığınız daireyi 10 milyon TL'ye mal ettiğiniz sonucu ortaya çıkar. Bu şu anda oldukça saçma, oldukça kötümser bir senaryo olarak görünüyor size. Oldukça mantık dışı geliyor değil mi? Bunun alternatifi olarak başka bir gün ve başka bir günle alakalı kurguya gidelim. Sizin cebinizde yine 2,5 milyon lirası nakit olsun. O gün faiz oranları 1.69'a çok ulaşılabilir, finans ulaşılabilir hale gelsin ve 1.69 gibi bir faiz oranı piyasada söz konusu ve bu krediye ulaşmada söz konusu olduğunu, bunun rahatladığını varsayalım. O günkü değişecek parametre şu: piyasa artık maliyet baskısından dolayı insanlar çok hızlı bir şekilde ama doğru sebeplerle ama tamahkarlaşarak fiyatları artıracaklar. Geçmişte bunun iz düşümüne baktığınızda bunun böyle gerçekleştiği Türkiye'de çok fazla olayla, çok fazla senaryoyla karşılaşabilirsiniz.
Böyle bir senaryoda o gün 4,5 milyona satılan daire, bu 110 metrekarelik daireyi insanların yukarı doğru çıkartacağı fiyat tertemiz pırıl pırıl bugün 6,5 milyondur. Ama biz 6 milyon üzerinden bir kurgu yapalım. 6 milyon TL biz bu daireyi mal ediyoruz. Artık 4,5'a alamıyoruz. Finans ucuzladı ve ulaşılabilir hale geldi. Ama bu bize bu piyasadaki hareket, heyecanda gidip alabileceğimiz daireyi 4,5 yerine 6 milyona almayla sonuçlandı. Yine 2,5'u cebimizde olsun. Bu sefer finanse etmemiz gereken miktar 3,5 milyon TL olarak karşımıza çıkıyor. Ve diyelim ki biz 3,5 milyon lira artık finanse etmek zorundayız. 1.69'dan yine 120 ay boyunca finanse edeceğiz. Evet, 3,5 milyonu buradaki gibi 2 milyon finanse etmiştik ve bunun neredeyse 3,5 katı kadar bir para ödemiştik, hatırladınız mı? Faiz düştüğünden 3,5 katı kadar ödemiyoruz, doğru, ama aylık 68.290 TL'yi 120 ay üzerinden ödediğimizde toplamda 8 milyon 190 bin liralık toplam ödemeyle sonuçlanıyor. Evet, 3,5'a göre 8.190'ı dönerseniz oran olarak daha aşağıda kalıyoruz. Ama rasyonel olarak düşündüğünüzde 8.190 lira verdik. 2 milyon 500 bin lira da baştan ana para olarak vermiştik. Finans ettiğimizin dışında 10 milyon 700 bin TL, yaklaşık 11 milyon TL olarak bunu ödüyoruz. Ne oldu? Piyasa iyileşti. Ne oldu? Faizler düştü. Ne oldu? Finans ulaşılabilir hale geldi. Ne oldu? 120 ayın sonunda finanse etmem gereken rakam arttı. Oranlar düşmesine rağmen toplam ödemem gereken rakam fazlalaştı. Peki şu daha mantıklı değil mi? Birazcık daha gidip sizin elinizin güçlü olduğu, paranın elinin güçlü olduğu kısımda bu daireyi aldınız ve belli bir kısmını finanse ettiniz. Belki bundan bir sene sonra, 2 sene sonra bu faizler düştüğünde kalan kısmı yapılaştırdığınızda şu ödediğiniz toplam geri ödeme miktarını yeniden yapılandırma, yeni faiz olanlarına göre çok daha aşağıya çekebilirsiniz. Piyasa şu anda daha vasat seyrediyor. Piyasa şu anda alıcı pazarı, alıcının elinin çok güçlü olduğu bir pazar, satıcı pazarı değil. Ama bunu eğer değerlendirmezseniz bugünkü şartlarda ileride psikolojik olarak şartların çok iyi olduğu yerde matematik olarak potansiyel gol yeme şansınız oldukça yüksek. Ama bu senaryoda şimdi gidip gözünüze kestirdiğiniz evi alırsanız ve bu oranlar üzerinden finanse ettirmeyi başarırsanız ileride tekrar yapılandırmayla birlikte yapılandırmasanız bile yaklaşık 1 milyon TL'lik çıkacak fark Yapılandırsanız bunun çok daha makul bir yerde olduğunu, ikisi arasındaki makasın ortalamasında bir yeri hedef aldığınızda bile çok tertemiz 2-2,5 milyon TL'lik bir karın sizin cebinize kalacağını öngörebiliriz. Evet, gayrimenkul yatırımı yapmak için, doğru ürünler bulmak için çok doğru bir zamandayız. Ticaretten anlayan insanların bildiği bir şey vardır, o da şudur. Bu hayattaki en büyük hikaye paradır. Bir kağıdın üzerinde, bir kağıt parçasının üzerinde adına banknot denilen, bu kağıdın normal bir kağıt değil, özel bir kağıt olması ve devletin ben bunun arkasındayım demesinin dışında o kağıdın alım gücüne herkesin inanmasıyla devam eden bir hikaye var. Bu tüm dünyadaki en büyük hikaye ve insanlar, mantıklı insanlar ne zaman bu hikayede kalacaklarına, ne zaman bu hikayeyi verip, kağıt parçalarını verip reel asetlere döneceklerini çok iyi bilen insanlardır ve şu an o anlardan bir tanesi. Bundan bir tık daha güzelini size söyleyeyim mi? Ek bir finansa gerek kalmadan cebinizdeki belki 2,5 milyonla 3 milyonla bu dönem geçtiğinde 7 milyon, 8 milyon, 10 milyon isteyecekleri daireyi bugün nasıl alabilirsiniz? Bunun birazcık fikrini size vereyim mi? Şu anda elden çıkmayan ama satılmak durumunda olan bir arsayı, büyükçe bir arsayı, diyelim ki 300 dairenin sığdığı bir arsayı bugün satış pozisyonunda 10 milyon dolara alma şansınız var. Bunu piyasada satan insanlarla karşılaşma şansınız var. Çünkü paraya ihtiyaç var. Çünkü bu kadar parayı tek bir seferde riske edecek ve masaya koyacak bir baba yiğit bulmak bugün oldukça zor. Ama siz 100 kişi doğru kolektif bir akılla bir araya gelseniz, herkes 100 bin dolar ortaya koysa ya da 120 kişi siz kolektif bir akılla bir araya gelseniz ve herkes yaklaşık 80 bin dolar yani 3 milyon bandına tekabül edecek bir parayı finanse etse öz sermayesinden ve ortaya koysa, burada sadece peşinat olarak kullanacağı rakama yakın bir rakamla bu arsanın sahibi olabilir. Ve bu arsayı normal şartlarda diyelim ki müteahhit iyi zamanlarda %50'ye tutmakla razı. Arsa gelişen bir bölgede, iş yapacak bir bölgede, yapılaşan bir bölgede ama bugünkü şartlarda %50'ye razı değil. Zaten maliyetleri çok fazla. Bir de arsa maliyeti üstüne bindiğinde sıkıntı çekiyor. Böyle bir müteahhite burayı deseniz ki gel senin potansiyel %10 puan senin lehine çalışalım. Neden? 300 dairelik bir projede %10 30 daire demektir. 30 daireyi sen kişisel finansmanınla beraber barter olarak kaba inşaata versen, demirciye versen bir kısmını nakit, bir kısmını barter. Bunları eritebilirsin ve sana bir sermaye oluşturur ve nihai değeri üzerinden bir sermaye oluşturur.
Bu bugün müteahhitlerin çok işine gelir. Sen de %40'lık bir anlaşmayla şu 80 bin dolar koyan insanların bu arsanın sahibi ve ortağı olarak, paydaşı olarak hikayenin sonunda bir eve sahip olması ve hikaye bittiğinde şu maliyetlere göre bu fiyatların realize edileceği bir eve sahip olması hem eve sahip olman hem bunu doğru şekilde finanse etme manasında çok doğru bir yaklaşım olabilir. Bu neden geçiyor? Kolektif bir akıldan geçiyor. Bu neden geçiyor? O 100 kişinin doğru şekilde organize olmasından geçiyor. Daha büyük asetlere gittikçe potansiyel kar marjınız daha artıyor. Eğer bunu kendi aranızda organize edebilirseniz bu doğru, mantıklı bir yol. Ama bunu belki kendiniz organize edemezseniz, biz elbette organize ettiğimiz için de kendimize işimiz bu olduğu için belli bir marj ayırarak bu tür organizasyonları Türkiye çapında farklı yerlerde yapmaktayız. Bu da bugün bu fırsatı değerlendirme noktasında çok önemli, çok altı çizilecek noktalardan, boyutlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Başka yatırım tiyoları almak için Türkiye'de doğru yatırım asetlerine, şu anda nereye, niye yatırım yapmakla ilgili sorularınız varsa bana bu mecradan ya da aşağıda sizinle paylaşacağım WhatsApp üzerinden bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Ben başta bugün çok işi olmayan ve bununla ilgili bir klişeye sığınan bir emlakçı modelinden çıkıp tekrar gözlerinizin içine bakarak ve gönül rahatlığıyla söylüyorum ki ev almak için, gayrimenkul yatırım yapmak için en doğru zamandasınız. Bunu doğru kişilerle değerlendirmeye bakın. Yeni videolarda bir araya gelmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.